You work at a call center. Sen çağrı merkezinde çalışıyorsun. And ve answer customer questions on the phone. Telefonda müşterilerinin cevaplarını, sorularını cevaplıyorsun. You are there to solve their problem. Sen orada onların problemlerini çözüyorsun diyor. Arkadaşlar, burada solve çözmek demek. Solve çözmek. Aşağıda bunu yazmamışım bilinmeyen kelimeleri. Solve çözmek, unutmayın. Their problems. Onların problemlerini çözüyor diyor. Soru şöyle diyor. According to the information above. Yukarıdaki bilgiye göre which of the following, hangi şık, should not say, söylenemez. Yukarıdakine göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Evet, hep beraber okuyalım. A şıkkı. If you have a problem again, eğer tekrar bir probleminiz olursa, please contact us. Lütfen bizimle iletişime geçin. Yukarıdakiye uygun mu? Uygun. B şıkkı. Our friends, bizim arkadaşımız, will solve your problem today. Bugün sizin probleminizi çözecek. Bu da olur arkadaşlar. Olumlu çünkü. C şıkkı. I am too busy. Ben çok aşırı meşgulüm. To solve, çözmek için, your problem. Senin problemlerini çözmek için aşırı meşgulüm diyor. Arkadaşlar, bu yukarıdaki diyalogla hiçbir alakası yok. Öyle bir şey demiyor. Cevap C şıkkı. D'yi de okuyalım. After I talk to our team, bizim takımla konuştuktan sonra, I will call you. Tekrar seni arayacağım. Bu da olumlu arkadaşlar. Cevap neymiş? C şıkkı. Bilinmeyen kelimeleri aşağıda yazdım. Bunları da tekrar etmeniz gerekiyor. Soru bu kadar.